Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle Zula Mobile'deyiz arkadaşlar. Daha sık video atmaya başlayacağım. Bir hafta önce en son videom gelmişti. Arkadaşlar siz de tabii ki de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, havuz partisine girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir öldürelim adamları. Of, öldük ya. Adam da iyi el bombası atıyormuş. Öldürdü bizi direkt. Şöyle biz de şuraya atalım. Ama gitmedi. Alakasız bir yere gitti. Aşağı indi. Evet, birini aldık. Oradalar. Şöyle. Şöyle. Gidelim. Baya adamlar pro yani. Ama yani bize pro falan fark etmez. Diyecektim. Evet, öldürmüş bizi. Tam kasap olmuştuk. İyi gidiyorduk ama öldürdü bizi. Allah. Sen Hasan bizden misin? Aa, arkada adam. Oha. Nasıl ya? Şunu bir alalım.
Katil avcısı. Lider katili.
Adamlar şu an karşıda.
İki kişi.
Aldım birini daha. Adam kaybolup geliyor.
Üç kişi.
Evet. Aldık bunu da. Aa, ölüyor. Allah, ne oluyor?
Kasap.
Aa, öldü.
Lider katil.
Şöyle şunu da bir alalım. Gördüm adamı. Şunu da bir alalım. Şöyle. Of, tam alıyorduk adamı. Ama arkadaki bizi vurdu.
Hop. Of, öldük ya. Adam çok seri sıktı. Biz görünce hemen sıkmadık. Yani o yüzden. Şöyle bilgiye bakalım oradan. Ya yine öldük ya. Adam seri sıkıyor. Şunu bir yersen güzel olur. Lan ne oluyor? Allah oradaymış ya. Vektör alalım şimdi. Ah. Ölüyorduk. Şuraya atalım be. Gelir belki oraya hemen. Şimdi yok. Nereden sıkıyorsunuz ya? M P beş ile öldürdü beni. Yine bir A K S'ye geçelim mi? Allah bismillah. Hiç tutturamadık ya. Aa, gördüm adamı. Tamam, onu da öldürdük. Evet. Orada da bir tane var. Ah. Hadi öl. Of, tek attı adam bize ya. Bir de canımız az kalmıştı. O yüzden. Orada durmuş. Canı azaldı, ölmedi. Allah Allah. Oradaymış. Tamam. Bismillah. Aldım.
Lider katili.
Şuradan bomba bir atın. Ya yine mi o ya? O da benden intikam aldı. Sekti bomba, eyvah. Hayır. Nereden sıkıyorsun ya? Ha, yukarıdan sıkıyormuş. Şimdi yukarı çıkalım. Kardeş hayırlısın. Aa evet, kazandık. Aynen kazandık. En iyiler bunlarmış. Bakalım bizim kaç leşimiz var?
Maçı kazandın.
Bana bakıyorum. on leşim var benim. Evet arkadaşlar, böyle daha fazla Zula Mobile videosu istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.